Afiyet olsun kediler, afiyet olsun. 10 tane olacağınız kesin. 15 tane de olabilirsiniz. Ama 30 tane olmayacağınız. Aynen. 30 tane olmayacağınız. Aynen. 30 tane olmayacağınız. Evet. 30 tane olursa bizim maddi gücümüz de daha fazla olması lazım. Maddi gücümüz hepsi bana geçmesi lazım. Aynen. Oldu mu? Bravo kedi, bravo. Onun için aşama aşama. Evet, aşama aşama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Bravo kedi, bravo. Olay bu. Gördün mü? Bravo kedi, bravo. Şiddet sarmalından çıkalım. Şimdi şey yapalım. Evet. Ama 30 tane kedi tabii normal değil. Evet. Nasıl olsa şimdi 30 tane kedi yok. Bravo kedi, bravo. Evet. Evet. Bugün şanslısın. Aynen. Dünkü saldırıda bir şey olmadı. <laughs> Evet. Olay bu. Gorgeouskaya.